Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hassas terazi kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizler için videolarımda kullanmak için şöyle güzel bir hassas terazi aldım. Doğru ölçebilen her şeyi. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet başarılı bir hassas terazi. Şimdi açalım kutusunu şöyle. Şöyle arkadaşlar, bir tane pil geliyor. Gördüğünüz gibi. Ne kadar kaliteli değil mi? Pil gayet iyi. Şöyle çıkartalım. Evet arkadaşlar. Kutunun içinde başka bir şey var mı? Şöyle bir tane kullanım kılavuzu gibi bir şey veriyor. Paket içi boşaldı. Başka bir şey kalmadı. Şöyle şu pakette geliyor. Açalım hemen şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Şöyle jelatinini sökelim arkadaşlar. Açalım. Heh, buradayım. Oo, çok rahatlatıcı arkadaşlar gerçekten. Şurada var mı bir jelatin falan, yok. Evet. Şu an gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi şu pilleri takmamız gerekiyor herhalde. Şöyle açalım. Pilleri kutusundan çıkarıp gelelim. Evet arkadaşlar, pilleri kutusundan çıkardım. Şimdi şöyle takalım. Evet, şunu şöyle takıyoruz galiba. Yani şöyle hemen alalım. Taktık. Şunu hemen şöyle alalım. Taktık. Şöyle kapatalım arkasına. Şu şöyle alalım. Evet, şu an çalışıyor olması gerekiyor. Evet, çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz öğrendim nasıl kullanıldığını. Şimdi göstereyim sizlere hepsini. On off'tan açıyoruz. Light'tan ışığı açıp kapatabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tare sıfırlama tuşudur. Bakın, units'e basınca birim değişiyor. Biz şu an gramda kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Zaten gramda kullanmamız lazım. Gördüğünüz gibi gramda ölçüyoruz biz Beyblade'leri. TL falan var ama bunları geçin, gramda kalsın. Bir şeye dokunması gerek yok. PCS tuşuna direkt hiç dokunmayın. Çok yani gereksiz. Şimdi Tare'la sıfırladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi elimize bir tane Beyblade alalım. Gördüğünüz gibi Diablo Nemesis. Bunu tartalım bakalım. Şöyle koydum. Gördüğünüz gibi 62.84 gram çıktı. Biraz sahanın üstünde tarttığım için hafif yanlışlık olabiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle elimle göstereyim. 62.91 oldu şu anda. Işık vuruyor tam oraya. Mesela başka bir Beyblade ölçelim arkadaşlar. Twisted Tempo'yu ölçelim. Twisted Tempo'yu koyduk. 53.10 geldi. Şöyle alalım. Şöyle koyduk. Burada da 53.21 geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan böyle Beyblade'lerimizi ölçebiliyoruz. Bu gayet yararlı bir ürün. Şöyle kapatayım.
Şöyle. Bayağı iyi. Şuradan pilini hemen takabiliyorsunuz. Ben taktım zaten sizler karşısında. Şöyle geri kapatıyoruz. Ha, bu Beyblader'lar için çok yararlı bir ürün. Çok yararlı bir ürün yani. Hepinizin almasını öneriyorum. Şöyle açabiliyoruz. Gayet başarılı bir ürün. Kutusu da böyle zaten. Şöyle bir tane L-Drago Destroyer. Bu tam 50 gram geldi. Gerçekten ayarlamışlar mı bilmiyorum. Tam 50 gram. Bir tane şunu ölçelim. Fang Ionis. Fang Ionis de 41.44. Şu ortasına 41.45. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüzü şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi ürünümüz gayet başarılı. Yani Beyblade videolarımız bundan sonra daha kaliteli hale gelecek bu ürün sayesinde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. Hadi görüşürüz. Bay bay.